Şu anda Kara Aslan'dayız. Kocaeli Kara Aslan. Mekan bu şekilde. Efsane bir mekan ama. Dere üstünde böyle köprüler yapmışlar. Masalar atmışlar. Kahvaltı, yemek, çardaklar yapmışlar. Baya büyük yer ama.
Öyle kanka şu yukarısı yürüyüş alanı. İstersen yürüyüş. Da işte telefon mevzusu olmasa.
Yürüyüş alanı mı?
Ha.
Zaten yürüyeceğiz bir 10 kilometre Melih. <laughs> Merak etme. Bu da Çomar. Çomar, öldün mü lan sen yurtta? Zaman hiç vermedi aman. Melih, şuraları biraz anlat ya.
Ha. Ha bura normalde ufak bir yerde. Adam bir masa sandalyeyle başlamış.
Aa, geliyor geliyor adam geliyor.
Ha. Soralım abi bize ne yaptı?
Ha?
Oo.
Abi video çekiyorum, bir sıkıntı olmaz değil mi? YouTube'a atıyorum.
Yok oğlum, çekebilirsin.
Tamam. Seni de çekebilir miyim?
Çek tabii.
Biz şimdi ne yiyeceğiz abi? Ne yapalım?
Ne?
Ne yiyeceğiz abi? Ne yapalım biz?
Bak şimdi size ben bir şeyler ve aklınızı keser, öyle bir şeyler yapıyorum.
Çok abartmasaydınız abi. Ne yaptın abi?
Ya kahvaltının ben size menüyü vereyim.
Tamam.
Ona göre o kahvaltıyı veririm size.
Sen menüyü ver abi.
Tamam abi. Tamam, menü ver abi.
Ha, ben menemen yiyeceğim zaten ya. Bir çay dolduralım.
Böcük.
Bir doldur bir çay da içelim Melih. Dur ben doldurayım ben. Aa, geri çekiyor.
Dök bakalım ya. Eyvallah abi. Mılamanız güzeldi abi, hatırlıyorum ben.
Üf.
Sen de Rizelisin değil mi abi?
Tabii canım.
Burada herkes Rizeli.
Ama burada doğdum.
İşte herkes burada olmuş.
Herkes aynı şekilde soruyoruz.
Eskilerden eskilerden.
Ben de Rizeliyim.
Aa.
Ama ben burada doğmadım.
İzmit'te çalışıyorsunuz değil mi siz?
Yok, biz İstanbul'dayız abi normalde.
İstanbul'dan mı geldiniz buraya?
Tabii. Burada yazlıkları var.
Abi abi. Ya yani yazlık gibi bir şey var abi. Ya depremden kaçıp buraya geçeceğiz abi.
İyi yapmışsın.
10 sene önce, 10 senedir evimiz var burada.
Sen ne diyorsun? Nerede eviniz var? Burada.
Yuvacık Fatih Mahallesi'ni biliyor musun?
Biliyorum.
Orada abi.
Ha iyi.
Hatta Zeynep şey. Lan abinin adı ne ya? Unuttum abi ya.
İbrahim mi?
Muharrem abi, Muharrem abi. Muharrem Karaaslan abi.
Lan mı?
Biliyor musun?
O biz tanırız tabii.
Bizim komşumuz abi o.
Doğru doğru doğru, bizimkiler orada buranın sahipleri.
Aha.
O şimdi eviniz var orada, boş mu?
Şu an bu arada geliyoruz abi.
Eşyalı geliyorsun yani, iyi.
Aynen abi. Aynen abi.
İyi.
Abi o zaman ben hemen bir muhlama abi.
Abi getiriyorum şimdi.
Hususu mu yapacaksın abi?
Ha?
Serpme kahvaltı mı yapıyorsun yoksa?
İki tane iki serpme kahvaltı, birer tane kahvaltı yiyor iki kişi.
Ne diyorsun?
Fazla gelmez mi abi ya?
Yok be abi, ne fazla geliyor. Hep öyle yapıyorsun zaten.
Öyle mi söyledin abi ya?
Tabii.
Tamam abi, yapacak bir şey yok. Eyvallah.
Melih.
Çay niye vermedin oğlum bana?
Dur. Dur lan, hayvanın üstüne dökmeyelim amına koyayım. Şöyle koyayım. Yani şu olmasa çok daha iyi olacaktı da neyse.
Evet. 1000 lira girdi. <laughs>
Ya adama bir şey söylemezsen. Ya mevzu <clears throat> şey de değil.
Bir şey olmaz mı?
Yiyebileceğiz mi ama boşu boşuna israf oluyor ya.
Ya kanka 600 lira verecektik. Onun yerine 1000 lira veriyoruz işte. Her şey var. Ye kanka, yiyeceksin kanka artık. İyi ki hiçbir şey yememişiz kanka, poğaça moğaça.
Tabii canım. Ya telefon inşallah evdedir ya.
O şey çıktı kanka, 400 lira çıktı. Al işte. Vermediğim 400 lira var ya. <laughs> Dedin ya vermedin ama ona. <laughs> Direkt ya.
Benden niye çıkıyor amına koyayım?
<laughs>
Benden niye çıkıyor?
Senden çıkmıyor kanka, ben ısmarlıyorum.
<clears throat> Telefonum gitti oğlum. <laughs> Telefonum gitti.
Ha o seninle başka bir şey, o seninle alakalı bir şey değil ya.
Ya o zaman benim de başka bir yere bir şeyim vardı, o çıktı.
He.
Ya var ya.
Var mıydı?
Ne bileyim oğlum ben. Öyle alenen bir şey yok. Melih şöyle beraber de bir çekilelim. Hatıramız kalsın.
Kardeşim. Dinle kanka, dereyi dinle.
Gözüküyorumdur umarım.
Dedim ona oruç tutaymış. Dedi bana tutmayın.
Şimdi şöyle bir şey var.
Dedim ona oy yavrum.
Şöyle bir şey var. Kocaeli Yuvacık'tan çıktık. Bura ne diye geçiyor?
Karasla testleri.
Karaaslan tesislerine gelirken telefonu düşürdüm. Nasıl gözüküyor? Bir baksana şuna.
10 numara 5 yıldız kanka.
Ekrana çıkmış şu anda.
Açık kanka. Telefonu düşüren masum köylü gibisin kanka.
Telefonu düşürdük.
Geri gidecektik. Melih dedi ki siktir et dedi telefonu, gel kahvaltı yapalım.
<laughs> Açı zamanı.
Ki haklı olarak da 10 kilometre bir daha geri gitmek vardı.
10 kilometre bir de biz bir saatte falan gidecektik. Tek tek bakacaktık yerlere çünkü. Bir de geri gelecektik bir de 20 kilometre.
Ya ben o telefonu cebime koyduysam eğer düşmüştür. Hatırlamıyorum cebime koyduğumu. Normalde bu cebime koyarım bunu.
Kanka full çektin mi sen?
Neyi?
Evde mi başlattın çekmeyi?
Bayağı çektim de onu nasıl göreceksin ki?
Evde mi başlattın? Evde dur bak, telefonu belki nereye koyduğun gözüküyordur oğlum.
Evde başlatmadım işte. Abi geliyor, abi çek. Oo, döşemiş abi şeyi masayı.
Oo.
Evet, şuraya koydum. Tamam mı?
Eyvallah.
Serpme kahvaltımız da geldi. Evet.
Belli bir saatten sonra turşuya geçiyorsunuz değil mi? Kahvaltı servisi şey bitiyor abi.
Yo, isteyene veriyoruz ya.
Yanında sen mıhlamanın normalde şey veriyordunuz yani. Ufak tefek bir şeyler abi de.
Nasıl?
Mıhlamanın yanında normalde geliyor abi. Çay geliyor.
Geliyor tabii, her şey geliyor. Mezeler geliyor. Öyle geliyor.
Öğlen 2'de gelsek abi. Gene geliyor.
Geliyor tabii.
Eyvallah abi.
Nasıl olacak?
Kanka bunlara çok abanma, şey çok geç geliyor çünkü.
Ne? Telefonun nerede? Versene şu telefonunu bana.
Telefonu veremem kanka, düşürüyorsun sen.
Ver şunu.
<laughs>
Ulan bir de düşüyormuş elimden.
Nereye gidiyorsun? Ormaya gidiyorum.
31 işte.
31.07. Onun yüzünden bile trip yedim lan hanımdan. Hanımın doğum gününü yapmaya çalıştım kanka. 30.07'ymiş doğum günü. <laughs> 31. Bu 31 sayısıyla benim bir sıkıntım var kanka.
Lan telefon açıldı zannettim ya.
Ha.
Sen...
Kanka şehir değil ki yani burası. Düşürdüysen de zor çıkmaz yani. Kendimiz bulacağız. O girdin ya kuytular acaba. Oralara bir yere düştüm acaba?
Ya bir de viraja yattım. Şöyle. Sağa sola yattım.
Yol kenarındadır bu sefer o zaman. Aynen yol kenarında. Ya da yolun ortasında bilmiyorum.
Versene ya şuraları bir çekeyim.
Oy.
Zama Reisim Kafe Restoran.
Şöyle üst taraflarda da çardakları var. Bayağı büyük yer ama ha, baksana şuraya. O tarafta yürüyüş parkuru falan var diyor Melih. Arka tarafta da var bayağı bir yer. Yapıyorlar da hatta. Yeni de yapıyorlar. Buraları da göstereyim. Vallahi buraya gelinir moruklar. Hafta sonu gel Kocaeli, İzmit. Kahvaltını yap dön yani. Veya gününü geçir burada. Oo, köprü var. Tabii tadilat aşamasında olan yerler var. Köprü güzel. Ahşap bir köprü var. Bak ileriye kadar uzanıyor tam. Şöyle. Neyse. Gidelim kahvaltımızı yapalım. Sonra gidip daha telefon arayacağız. Ya inşallah evde bırakmışımdır ama ya. Harbiden yolda bulmak çok zor yani. Derenin kenarına da ineceğim ya şurada. Oo, burası hep örümcek ağ. Tamam, inmiyorum. İnmiyorum, tamam. Kara aslan burada yavrularıyla birlikte, dişisiyle birlikte yatıyor. Karabaş. Yavrular çok tatlı. O masum bakışları nefesimi keseyim. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme 40 yılın hatırını sen kalayım. Hatırına. Pardon. Okuyamam. Garam, garam, garam aşk sevda. Güzel. Otantik. Bak. Oo, gelmiş lan.
Kanka menemen nasıl?
Bu ne lan?
Menemen kanka. Şunları da hemen yiyin dedi abimiz.
Bu ne?
Ekmek kanka, kaşarlı ekmek.
Kızarmış ekmek mi? Yani böyle bir kahvaltısı var. Daha güzel yani, biz şu an daha güzel de vardır elbet. Başka şey yani, güzel derken başka şeyleri de vardır yani.
Aha. Ama malzemeleri kanka.
Tamam, biz şunları bir gömelim hadi, eyvallah.